Hoşlanıyordum, bilgisayardan hoşlanıyordum. Mekatronik mühendisliğini tercih ettim bu sebeple. Bu elektrikli araçlara da birinci sınıfta elektrikli araç yarışlarına girdim, Efficiency Challenge. Daha sonra kendimizi nasıl geliştirebiliriz diye düşündük. Otonom araç yarışmalarını gördük. Teknofest'in yeni düzenlediği. Katılabiliriz diye düşündük. 2 yıl geçtiğimiz yılda katıldık. Bu yılda kendimizi geliştirdik. Bir daha geldik.
Peki bundan sonraki hedefler neler?
Bundan sonraki hedeflerimiz aracımızın daha da geliştirmek istiyoruz. Eksiklerimiz var hala. Sürüşümüzü daha da geliştirmek istiyoruz. Mesleğimize daha iyi olmak istiyoruz. Böyle.
Peki ekipten ziyade Selçuk Mısır olarak sizin gelecek hayallerinizde kendinizi nerede görmek istiyorsunuz?
Gelecekte kendimi otonom araç üreticisi olarak görmek istiyorum. Gerçekten bu yazılımlarını yazmak istiyorum. Şu anda zaten kendimizi de bu iş üzerinde geliştiriyoruz. Yani hayallerim doğrultusunda çalışıyorum diyebilirim.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Selçuk Mısır'dan hemen ekip arkadaşlarımıza doğru ilerleyelim. Sizi şöyle alabilir miyiz? Hemen bakalım. Öncelikle sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben Oktay. Takımda daha çok elektronik kartların tasarımında ve üretiminde yer aldım. Şu görmüş olduğunuz iki kartın tasarımını ben yaptım. Daha çok işte yazılım yazıyorum.
Bu işlerle uğraşıyorum. Otonom benim ilgi alanım değil. Hani aracın gitmesine daha çok bakıyorum. Hani motordur, motor sürücüdür. Ben de mekatronik mühendisiyim. Son sınıfım. Çalışıyorum.
Peki siz nasıl fark ettiniz bu alana ilginizi?
Ben ilgimi hazırlıktayken işte bölümü seçtikten sonra bölümde neler yapabiliriz diye bakıyordum. Bakarken hani neler var diye araştırırken yazılım benim ilgimi çekti. Sonra işte kendimi o günden beri bu alanda geliştiriyorum.
Bundan sonraki hedefler neler?
Bundan sonraki hedefler işte mezun olduktan sonra savunma sanayinde çalışmak. İşte daha çok motor sürücülerle ilgilenmek istiyorum.
Savunma sanayi demişken şimdi savunma sanayinde de yerli ve millilik hedefimiz. O alanda çalışıyoruz. Sizin de bu yönde hedefleriniz var mı?
Var tabii ki de işte yerli motor sürücüler, yerli motorları daha çok görmek istiyoruz, üretmek istiyoruz. Bu alanda çalışmak istiyorum işte. Benim de yerli bir şekilde. Zaten şu anda da başladık yerli bir şeyler yapmaya, kartlar. Hani hazır almaktan ziyade. İşte bu alanda ilerleyeceğiz bakalım.
Peki yerlilik sizin için neden önemli?
Yerlilik, dışa bağımlılığı bırakmak istiyoruz. Dışarıdan almayı, hani bir ürünü artık Çin'den gelmesini beklemek istemiyoruz. Yerlilik bizim açımızdan ve bu yüzden önemli yani.
Milli teknoloji hamlesinde bizim de yerimizin olması gerekiyor yerli ve milli bir şekilde.
Aynen. Uğraşıyoruz, çalışıyoruz. Bunu.
Başaracak mıyız?
Yani başarırız ama ne zaman olur bilmiyoruz. En kısa zamanda başarmaya çalışıyoruz.
İşte sizler çok çalışacaksınız, bizler sizi destekleyeceğiz. O süreci hep birlikte el birliğiyle kısaltacağız diye düşünüyorum.
Aynen. Biz de öyle düşünüyoruz.
O zaman teşekkür ediyoruz Oktay Topçu'ya. Sıradaki arkadaşımızı alalım. Kocaeli Üniversitesi'nin ekibini tanımaya devam ediyoruz. Gençler nasıl bu alana yöneldiler? Gelecekle ilgili planları neler? Yerli teknoloji hakkında neler düşünüyorlar? Ömer Aslan'a soracağız.
Merhabalar. Ben otonom araç yazılımı geliştiriyorum takımımızda. Otonom araç yazılımımız bir kamera, bir lidardan oluşuyor. Yani arabanın gidişinde kritik rol oynuyoruz. Bu alana ilgim aslında üniversitede ikinci sınıfta başlamıştı. Daha sonra Teknofest'in bu tür yarışmalar düzenlediğini görünce Ko Mekatron takımına katılarak yazılımlar geliştirmeye başladım. Aslında hayalden çok bunu uygulayabilmemiz çok güzel. Yani kendimizi çok geliştiriyoruz burada canlı olarak uygulayarak, bu arabayı yapmaya çalışarak. Yani bu gelişimi kendimde hissediyorum. İleriki süreçlerde ülkemizin yerli otomobil yapıyoruz. Bunu otonom yapmayı düşünüyoruz. Belki burada uğraşan arkadaşlarımız ilerleyen süreçlerde o şirketlerde çalışacak burada edindiği tecrübelerle. Burada yapılan şeyler çok güzel bence.
Yerli otomobili beğendiniz mi?
Çok beğendim.
Çok güzel.
Siz de bir gün o zaman inşallah o yerli otomobil alanında çalışırsınız. Bizlere desteğinizi sürdürürsünüz ülkemize.
Evet, inşallah çalışmak istiyorum.
Hedefler o yönde mi?
<laughs> Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ömer Aslan'a. Bir başka arkadaşımızın yanına doğru ilerleyelim. Hatta sizi şöyle rica edelim. Merhabalar.
Merhaba.
Tanıyabilir miyiz? Yaka kartınız yok, göremedim.
İsmim burada.
Ah, Kaan Soydan. Sizinki biraz daha farklıymış.
Evet, bugün tek tişörtünü giyen kişi ben oldum. <laughs> O yüzden. Benim adım Kaan Soydal. Mekatronik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Kocaeli Üniversitesi'nde okuyorum. Aslında ben biraz arabanın geçmişinden bahsetmek istiyorum. Takımın geçmişinden bahsetmek istiyorum. Ben 4 sene önce elektrikli araç yarışlarına bir şans eseri, Kocaeli'de oturmamdan dolayı şans eseri Efficiency Challenge yarışlarına katıldım ve seyirci olarak katıldım. Ve orada araçların yarışması, elektrikli araçların öğrencilerle beraber, yani öğrencilerin yaptığı bir arabanın yarışması çok beni teşvik etti açıkçası.
Seyirci olarak katıldınız.
Tabii ilk sene seyirci olarak katıldım ve hani haberim bile yoktu açıkçası. Kendi bölümümün, kendi sınıf arkadaşlarım demeyeyim ama işte kendi büyüklerimin katıldığını bilmiyordum bile. Ve sonrasında birinci sınıfta elektrikli araç takımına katıldık. İlk sene Türk Mekatronik takımı adı altında çalışmalara başladık. Ve sonrasında aslında biraz da biz yine takım kaptanımız Selçuk'la beraber çalışmalara her zaman devam ediyoruz. 3 senedir beraberiz. Hep aynı yerde sayıklamaktan, aynı yerde durmaktan biraz sıkılıyoruz herhalde. İkinci sınıftayken otonom takımla ilgili bir duyum aldık. Otonom takım yarışması olacağını öğrendik. Ve bunun için hazırlıklara başladık. Hocamız Metin Ertunç'la beraber yeni bir takım oluşturduk. Ve geçen sene 2015-2016 yılında yarışmış olan TM Alpha aracını otonom araç yarışlarına hazırlamak için bir çaba sarf ettik. Geçen sene yine yani hedeflediğimiz başarıları elde edemedik. Tam olarak başaramadık. Fakat bu sene daha daha başarılı bir şekilde yarışmaya katıldık. İnşallah sonucunu başarılı şekilde elde edeceğim.
Azmettiniz, başardınız. Teknik kontrollerde de sıkıntı çıkmadı.
İlk seferde teknik kontrolleri geçtik. Bu da bizim için bir gurur açıkçası. Arkadaşlarımız sabahlara kadar uyumadan çalıştılar. Onların emeğinin karşılığını aldık diye düşünüyorum.
İnşallah yarışmada da güzel bir netice elde edersiniz.
İnşallah, inşallah.
Peki, o zaman şimdi bir başka arkadaşımızla konuşmaya devam edelim. Merhabalar Yiğit Şirin.
Ben iki elektronik kart tasarımı yaptım. Bir de aracın kendi içinde haberleşmesiyle uğraşıyordum. İkinci sınıfım. Birinci sınıftayken katıldım Mekatron takımına. Henüz neye ilgim olduğunu bilmiyorum. Öyle buradan bak.
Ama sonuç itibariyle teknolojiye bir ilginiz var. Bu alanı seçtiniz. Üniversitede ikinci sınıfta okuyorsunuz.
Teknolojiye çocukluğumdan beri ilgim var.
Nasıl fark ettiniz? Ben çok merak ediyorum.
Transformers çizgi filmini izliyordum. Oradan beri dedim. Benim böyle ilgilen.
Ben bu işi yapacağım.
Evet.
Sonrasında üniversite sınavına girdiniz. Bu alanı seçtiniz ve birinci sınıfta katıldım dediniz, değil mi?
Hı hı. Birinci sınıfta bu takıma takıldım. Üniversite birinci sınıfta. Oradan beri devam ediyorum işte.
Peki bundan sonra alanınız ne olacak? Ne düşünüyorsunuz?
Seneye yazılımla uğraşmak istiyorum. Bakacağım neresi hoş gelirse oradan devam etmeyi düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz o zaman Yiğit Şirin'e de. Şimdi yine Kocaeli Üniversitesi ekip arkadaşlarımızla sohbetimize devam ediyoruz. Hemen Mahmut Işık'a mikrofonu uzatalım.
Merhaba, ismim Mahmut Işık. Kocaeli Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Ben de bu araçta otonom yazılım ve elektronik yazılım üzerine çalışıyorum. Genelde yazılımını biz yapıyoruz arabada. Bu şekilde.
Peki siz nasıl keşfettiniz teknolojiye olan ilginizi? Nasıl bir hikayeniz var?
Ben de üniversiteye ilk girdiğim zamanlar böyle bizim mekatronik mühendisliğinde hem mekanik hem elektronik hem yazılım birleşik olduğu için önce işte hepsini gördüm ama yazılıma daha fazla ilgim olduğunu, yazılım ve elektroniğin karışık olduğu ilgimin daha iyi olduğunu gördüm. Oraya kendimi geliştirmek istedim ve yazılım üstüne çalışmaya devam ettim. Şu anda kendim otonom yazılım, nesne görüntü işleme vesaire o tür işlerde kendimi geliştirmeye devam ediyorum ve yapay zekayla da ilgim var. O tür şeylerde kendimi geliştiriyorum sürekli.
Üniversite öncesi, şimdi üniversitede bu bölümü seçerken hepimiz az çok bilgilerimiz doğrultusunda, isteklerimiz doğrultusunda hareket ediyoruz. Öncesinde sizi bu alana yönlendiren ne oldu?
Üniversiteden önce zaten yazılıma bayağı ilgim vardı. Bu bölümde de hem yazılım oldu hem de yazılımı kontrol edebileceğim mekanik ekipmanlar, elektronik kartlar vesaire tasarlayabileceğim için bu bölüme daha çok ilgim vardı. Üniversiteden önce de bu bölümü düşünüyordum zaten. Burayı tercih ettim. Kocaeli Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği'nde o şekilde.
Yani tamamen bilinçli bir yol izlediniz. Bundan sonrası için de milli teknoloji hamlesi içerisinde yer almaya devam edecek misiniz?
Milli Teknoloji Hamlesi içerisinde yer almaya devam edeceğim. Kendi üretimimiz, kartlarımız var. Arkadaşımız üretti. Ben de yazılımlarında uğraşıyorum. İnşallah devam edecek, devamı gelecek. Başarılar gelecek devamında inşallah.
İnşallah bu yarışmada da başarılar diliyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz Mahmut Uşak'a da. Şimdi bir başka arkadaşımızla da konuşalım hemen, Canberk Kaplan.
Merhaba, ben Canberk Kaplan. Ben de birinci sınıf öğrencisiyim. Bu sene takıma katıldım. Araç içinde haberleşme sistemleri ve motor kodlarıyla uğraştım. Benim de
Nasıl bir hikayeniz var? Hikayenizi de öğrenelim. Nereden çıktı bu teknoloji?
ya, üniversite sınavına bir sene kala ben mekatronik mühendisi olacağımı kafamda kararlaştırmıştım. Onun için çalıştım zaten. İlgim de çocukluktan beri vardı hep. İşte yazılım olsun, elektronik sistemler olsun, yani makine sistemleri olsun. Mekatronik mühendisi tam benim için dedim ve bunun için çalıştım.
Şimdi mühendislerde ya da teknolojiyle uğraşanlarda genelde hep şu hikayeler olur. İşte oyuncakların içini açarlar, bakarlar. Sizlerde de o durumlar oldu mu?
Aynen öyle. Oyuncak olur, işte herhangi bir mekanik çarklı sistem olur. İçini açıp bakma, işte inceleme.
Şimdi herkes oynarken siz ne yapıyordunuz?
Öyle yani.
Siz açıyordunuz içini, bakıyordunuz. Acaba bu ne işe yarıyor, bu ne işe yarıyor gibi onları mı değerlendiriyordunuz?
Yani o tarz şeyler de yapıyordum. Öyle.
Ondan sonra da bu noktaya geldiniz. Bundan sonra da
Bundan sonra da ileride hedefim bir Ar-Ge mühendisi olmak istiyorum. Yani tabii ki bu çalışmalara devam ederek, yani yarışmalara katılarak üniversite hayatım boyunca öyle bir yol izlemek istiyorum.
evet, Ar-Ge'de güzel bir seçim, araştırma, geliştirme hepimiz için çok önemli, Türkiye'miz için.
Peki bir şey daha sormak istiyorum şimdi. Buna yanıt vermek isteyen arkadaşlar da olabilir. Gelecek nesiller şimdi, gelecek nesiller sizlersiniz ama sizlerden daha küçük olanlar var. Onlara bir mesaj vermek ister misiniz? Yani şimdi teknoloji, yeni yeni gelişmekte olduğumuz bir alan, milli teknoloji hamlesi. Bu alanda illaki zorluklar yaşamışsınızdır ama şu an için daha farklı durum. Bundan sonra bu alana yönelmek isteyenlere söyleyebileceğiniz bir mesaj var mı verebileceğiniz?
Yani iyi bir araştırmacı olurlarsa, hani istedikleri, merak ettikleri şeyi güzel yollardan, birçok farklı kaynaktan araştırırlarsa isteklerini başarırlar. Yani benim şu anlık gördüğüm, yaşadığım bu.
Sadece vazgeçmemek gerekiyor o zaman, değil mi?
Aynen öyle. Hayallerinin peşinden gitsinler, bırakmasınlar, sonuna kadar devam etsinler. Elbet başarıya ulaşacaklar.
Arduino'yu keşfetsinler.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Konuşmadığımız arkadaşımız kaldı mı? Konuşmadığımız arkadaşımız kalmadı. Evet, Kocaeli Üniversitesi'nin çadırındayız. Onlar dün teknik kontrolleri başarıyla gerçekleştirdiler ve bugün de yine buradalar, test sürüşleri olacak. Yarın da yarışma heyecanı gerçekleşecek. Onların nasıl bu işe yöneldiğini, gelecek planlarını konuştuk ve kendinden küçüklere de mesajlarını canlı yayında sizlerle paylaştık diyelim. Tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalın. Robotaksi Binek Otonom Araç yarışlarında heyecan devam ediyor. Teknik kontroller ve test sürüşleri gerçekleşiyor. Yarın da yarışma gerçekleşecek. Öncesinde bizler de üniversitelerimize, gençlerimizle birlikte olmaya devam ediyoruz. Sakarya Üniversitesi'ndeyiz şimdi de. Sakarya Üniversitesi'nin takım kaptanı Belemir Çapraz'la görüşeceğiz şu anda. Merhabalar.
Merhaba.
Şimdi öncelikle Sakarya Üniversitesi olarak kaç kişilik bir ekiple buradasınız? Aracınızdan biraz bahsedelim. Daha sonrasında da yine sizin hikayenizle devam edeceğiz.
Şu anda 11 kişilik bir ekiple buradayız. Robotaksi Binek Otonom yarışlarına katılmak için buradayız. Evrim 3 adlı aracımız bizimle şu an.
Aracımızdan biraz bahsedelim. Aracımızın özelliklerinden.
Aracımız otonom donanımları şu anda üstünde görebileceğiniz şekilde otonom için hazırlanmış, yani bu yarış için hazırlanmış bir araç. Daha öncesinde de 2014 yılında Türkiye birinciliği ve Avrupa yedinciliği var. Aynı şekilde 2015 yılında da Türkiye birinciliği ve Avrupa yedinciliğine sahip bir araç. Tamamen elektrikli, yine tamamen tasarım üretimi bize ait olan bir araç. Robotaksi yarışları için de dün teknik kontrolümüzü tek seferde geçtik. Yani tamamen bu yarışın kurallarına da uygun bir araç. Otonom donanımları da elektrikli aracın üstüne eklenmiş bir farklı sistemlerle donatılmış bir araba.
Tek seferde geçmek biraz zor sanki robotakside.
Evet, biraz zor.
Ama siz bunu tek seferde başardınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Peki şimdi şunu da öğrenmek istiyorum. Siz bu alana ilgi duyduğunuzu nasıl fark ettiniz?
Zaten ekibimiz 2003 yılından bu yana alternatif enerjilerle çalışan araçları tasarlayıp üreten hani bir ekip. Otonom teknolojilerinde ilerlemeye başlamışken bizim bir şekilde yakalamış olmamız gerektiğini düşündük. Hem ülke olarak hem de Sakarya adına böyle bir yola çıktık.
Peki siz Belemir olarak örneğin 5 yaşındayken ileride bu işle uğraşacağım diyor muydunuz?
Demiyordum çünkü teknolojinin bu kadar gelişebileceğini, yani bu hızla ilerleyebileceğinin farkında değildim ama
Ne zaman fark ettiniz?
üniversiteye geçtiğimde benim için, yani Saitem'le tanıştıktan sonra bu alanda bir kapı açıldı benim için ve artık daha farklı elektrikli araçların üstüne farklı teknolojiler ekleyerek ilerlememiz gerektiğini fark ettim. Bu şekilde bir yarışma da olduğu için ülkemizde bu da bizim için bir avantaj oldu. Kendimizi kanıtlayabileceğimiz bir alan yaratıldı bize.
Yarışmalar sizin şevkinizi artırıyor mu?
Kesinlikle. Hem yarışma ortamında hem de yarışma öncesinde, yani bir yarışma olduğu zaman farklı ekiplerle bir araya gelebilmek, hem dayanışma hem rekabet içinde olabilmek bizim için çok önemli. Bu şekilde hani hem motivasyonumuz artıyor hem bir şekilde hızlanmamız gerektiğini fark ediyoruz. Farklı alanlardan da arkadaşlarımız bizimle birlikte çalışıyor. Yani hep beraber çalışmayı, ekip çalışmasını öğreniyoruz bu sayede. Bu şekilde.
Sizler için çok faydalı oluyor. Peki bundan sonraki hedefler de teknoloji alanında ilerlemek mi?
Evet, özellikle otomotiv sektöründe ilerlemek hepimizin hedefi.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi diğer arkadaşlarımıza doğru ilerleyelim. Arkadaşlar, şöyle sizleri ayağa alalım. Öncelikle sizden başlayalım. Sizlerle de konuşalım. Evet, merhabalar Furkan.
Ben makine mühendisliği öğrencisiyim. Furkan ismim. Ekipte benim ikinci senem. Bundan önceki geçen haftaki yarış vardı ve ondan önceki sene tekrardan otonom aracıyla katılmıştık bu yarışa. Diğer bir yarış Efes'in Challenge'da yine katılmıştık.
Siz nasıl tanıştınız teknolojiyle?
Ben liseden istiyordum zaten benim kendi bölümümü okumayı. Bu alana ilgi duyduğumu o zaman anlamıştım. Ekibe geldiğimde benim de ufkumu geliştirdi ve bu alanda daha fazla şeyler yapmayı düşündüm, istedim. Bu şekilde ekibe de yoluma devam etmiştim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi şöyle biraz daha sosyal mesafe kurallarına uygun olarak araları açalım. Merhabalar Enes
Enes Cingöz. Evet. Benim ekipte birinci yılım. Şu anda otonom araç üzerinde, otonom sürüş algoritmaları üzerinde çalışıyoruz. Burada da onun şu an testlerini ve geliştirmesini yapıyoruz.
Siz nasıl fark ettiniz bu alana ilginizi?
Ben zaten daha önceden elektriğe vesaire merakım vardı. Araçlarla da ilgim var. Üniversite,
Elektriğe merakım vardı dediniz. Mesela çocukken, 7-8 yaşlarındayken bu merakınız var mıydı? Bunu fark etmiş miydiniz?
evet, önceden de vardı.
Ne yapıyordunuz mesela o yaşlarda?
Ya genelde bozulan oyuncakları vesaire tamir etmeyle uğraşıyordum. Oradan başladık yani.
Prizlerle de oynuyor muydunuz yoksa?
Onlara fazla dokunmuyordum.
Neyse, onların en azından tehlikeli olduğunu biliyordunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Şimdi bir diğer arkadaşımız Sakarya Üniversitesi'nden sizi tanıyalım.
Ben Uğur Çalışkan, bilgisayar mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Tabii.
Bu sene ekipte ikinci yılım. Gömülü sistemler tarafında çalışıyorum ben de. Benim de bu alana olan ilgim lise yıllarında başladı. Liseyi zaten bilgisayar üzerine okudum. Daha sonrasında üniversiteye geçtiğimiz zaman da farklı bir şeyler yapma eğilimine girdim zaten. Bu şekilde ben de ekiple tanışıp böyle projelere girişmiş olduk.
Bundan sonraki hedefler ne?
Bundan sonraki hedefler sadece Türkiye'de kalmayıp dünya genelinde de çeşitli yarışmalara katılmak.
Peki, hedefler büyük. Her zaman dünyaya açılacak işte Türk gençlerimiz. Merhabalar.
Adım Mert Yavuz, bilgisayar mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Ekipte de 4. senem. Bu projenin proje yöneticisi olarak çalışıyorum.
Proje yönetmek zor mu? Yönetici olmak.
Zor. <laughs>
Ne zorluklarla karşılaşıyorsunuz?
Yani projenin başından sonuna kadar her adımında müdahil olmak zorunda kalıyorsunuz. Bir aksilik çıktığında ilk önce sizin bu sorunu çözmeye çalışmanız gerekiyor. Arkadaşlara öncü olmanız gerekiyor. Onun dışında zaten bilincin, görev bilinci edinmiş arkadaşlarla beraber çalışınca çok fazla aslında zorluğu kalmıyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Çok yormayalım arkadaşımızı. Yorulmasın. Merhabalar, sizi tanıyalım.
Ben ismim Barış Kapalıgöz. Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Saitem'deki ikinci yılım. Ben araç üzerinde tabelalı tanıma görevindeyim. Evet, araç seyir halindeki karşılaşacağı tabelaların ve trafik levhalarının tanımasını sağlıyorum ve araca yön veriyorum aslında. Görevim bu ekipteki.
Peki bundan sonraki hedefleriniz neler?
Aynı şekilde ekipteki görevim benim de yurt dışındaki yarışlara katılmak. Çünkü yaptığımız işi geliştirmek istiyoruz. Daha iyi yerlere gelmek istiyoruz.
İnşallah daha iyi yerlerde göreceğiz hepinizi. Evet, şimdi Mustafa Kurban'la devam edelim sohbetimize.
Bilgisayar mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim ben de. Ekipte ilk yılım. Kontrol, yapay zeka tarafından gelen verileri kullanarak aracı kontrol etme görevinde çalışıyorum ben de.
Siz nasıl keşfettiniz teknolojiye olan ilginizi?
Ben yani aslında bilgisayarla çok uzun zamandır tanışıyordum zaten. Sonra oyun oynamayı severdim. Bir gün yazılıma denk geldim. O şekilde ilgim olduğunu fark ettim. Bir şeyler üretebilmenin tadı çok ayrı. Yani sadece oyun oynamaktansa bir şeyler üretmek gerçekten çok.
Evet, yeteneğiniz de varmış. Mesela ben şimdi bilgisayarda oyun oynarken karşıma bir yazılım çıksa ne oluyor derim.
Yani şans eseriydi tamamıyla denk geldi. Araştırdım. O şekilde başladı benim ilgim de. O zamandan beri zaten hep bilgisayar mühendisi istiyordum ama öyle.
Evet, siz de merak uyandırdı ve siz de onun üstüne gittiniz, peşini bırakmadınız ve meslek olarak seçtiniz.
Aynen öyle oldu.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Mustafa Kurban'a da şimdi diğer arkadaşlarımızla devam edelim. Şöyle başlayalım.
Merhabalar, ben de Havva Korucuoğlu, Elektrik Elektronik Mühendisi 1. sınıf öğrencisiyim. Ekipte de ilk yılım genel olarak. Ben ekipte olmayı gerçekten çok seviyorum. Atölye ortamı çok farklı bir şey ve benden önceki arkadaşlarımdan bir şeyler öğrendikçe ben daha da mutlu olup daha da böyle gaza geldiğimi fark ettim. Şu anda buradayız. İnşallah çok güzel bir derece alırız.
Bundan sonra nerede olacaksınız? Hedefler neler?
Bundan sonra diğer arkadaşlarımın dediği gibi sadece ülkemiz içinde kalmayıp globale açılmayı hedefliyoruz. Orada da dereceler almayı hedefliyoruz. Yani bizden yana hiçbir sıkıntı yok. Biz gece gündüz çalışmaya hazırız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık. Sizi de şöyle alalım, tanıyalım hemen.
Merhabalar, ben Celil Sincanlı. Elektrik Elektronik Mühendisliğinden yeni mezun oldum ben de. Burada arkadaşlarımızla çalışmalarımızı yürütüyoruz. Aracımızda ben gömülü sistemler ve genel elektriğinden sorumluyum. İnşallah yarışmada da güzel bir derece alıp buradan ayrılmayı istiyoruz.
İnşallah. Şimdi bu yarışmayı geride bırakacaksınız ama ondan sonra neler yapacaksınız?
Yani ben şu an alanımdan <laughs> memnunum. Gömülü sistemlerde kendimi geliştirip ülkemizde gerek duyduğu o yetkin mühendislerden biri olmayı hedefliyorum.
İnşallah diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Sizleri tanıyalım.
Merhaba, ismim Muhammed Fatih Türk, makine mühendisi 4. sınıf öğrencisiyim. Saitem ekibinde de 4. yılım. Saitem ekibinde genel aracın mekanik sistemlerinin tasarımından ve üretiminden sorumluyuz. Otonom aracında da gömülü sistemlerin fren ve direksiyon tarafında görev alıyorum. Ekibe olan, araçlara olan ilgim ortaokul dönemlerine dayanıyor. O zamanlar kağıtla çizdiğim araçları bugün bilgisayar ortamında tasarlayıp üretiyoruz. Lise yıllarında ilk kez TÜBİTAK yarışıyla tanıştım Körfez pistinde. Ondan sonra ben de üniversite yılında bu işle ilgilenmeliyim dedim ve Saitem ekibine katıldım.
Peki bundan sonra neyi hedefliyorsunuz?
Bundan sonra yine zaten hali hazırda yurt dışı yarışmalara katılıyoruz ancak daha prestijli yarışmalara katılmayı hedefliyoruz. Aynı zamanda kendim olarak da otomotiv alanında devam etmek istiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Evet.
Merhaba, benim adım Hasan Kaya. Ben de makine mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Arabalara olan ilgim araba sürmekle başladı. Ben 10 yaşındayken araba sürmeyi öğrendim. Ekibe geldiğimde de bana verilen görev ekibin pilotu olmaktı. Çocukluğumdan beri araba kullanmayı sevdiğim için de bu şekilde bir görevi de çok sevdim. Ekibi bu yüzden ayrı bir seviyorum. Bu aracın da mekaniğinden sorumluyum. Mekanik çalışmaları üzerindeki yürütmeleri ben yapıyorum. Onun dışında ekibimiz 2003 yılında kurulduğu için uzun yıllardır gelen başarının ardından bir yangın süreci geçiyor ekip. Onun dışında o yangın sürecinin ardından bir başarı elde edilemiyor tam anlamıyla. Türkiye ikincilikleri var ama tam böyle bir ekibin adını duyuracağımız bir festival olmadı o anlamda. O yüzden biz bu yarışa çok fazla şey bağladık. Burada gelecek derecelere açız.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, Sakarya Üniversitesi'ndeydik. Bir sloganımız var mı takım olarak?
O zaman şöyle yapalım, arkadaşlarımızı da çadırın içine alalım. Bu sloganımızla yayını sonlandıralım. Sakarya Üniversitesi dün teknik kontrolleri başarıyla geçti tek seferde. Bu da tabii ki onlar için büyük bir gurur. Robotaksi'de ilk seferde geçtiler ve şimdi de Sakarya Üniversitesi ekibine hemen sloganlarını şöyle alacağız. Daha sonra arkadaşlarımıza veda edeceğiz. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? O zaman 1, 2, 3. Senin mühendisin, senin araban. Evet, senin mühendisin, senin araban diyor Sakarya Üniversitesi. Bizler gençlerimizin heyecanına ortaklık etmeye devam ediyoruz. Aynı zamanda onların teknolojiye nasıl ilgi duyduklarını, hangi yaşlarda başladıklarını, bu zamana kadar neler yaşadıklarını da sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Sakarya Üniversitesi'ndeydik ve yine başka üniversitelerde görüşmek dileğiyle diyelim ve şimdilik hoşça kalın.